Merhaba sevgili türkü dostları. Bugün Muharrem ayının birinci günü. O yüzden günün anlam ve önemine hitaben bir deme, bir ağıt okumak istedik sevgili Barış abimle beraber. Hoş geldin Barış abi.
Hoş bulduk Birgül.
Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan için bu ağıtı onlar için okuyacağız. Umarım hoşunuza gider. Bugün matem günü geldi. Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im. Bugün matem günü geldi. Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im. Senin derdin bağrım deldi. Senin derdin bağrım deldi. Ah Hasan'ım, ah Hüseyin'im. Şehit düşmüş Şahı Merdan. Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Şehit düşmüş Şahı Merdan. Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Bizimle gelenler gelsin, serini meydana koysun. Bizimle gelenler Gelsin, serini meydana koysun. Hüseyinler şehit olsun. Hüseyinler şehit olsun. Ah Hasan'ım, ah Hüseyin'im, şehit düşmüş Şahı Merdan, ah Hüseyin'im, ah Hüseyin'im. Şehit düşmüş Şahı Merdan, ah Hüseyin'im, ah Hüseyin'im. Kerbela'nın yazıları, şehit düştü gazileri. Kerbela'nın yazıları, şehit düştü gazileri. Fatma ana kuzuları, Fatma ana kuzuları, ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, şehit düşmüş Şahı Merdan, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Şehit düşmüş Şahı Merdan, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im.